Haydi aşağıya doğru. Bir tane de araç kaldı burada akşam. Onu kurtardık.
Konya'nın Taşkent ilçesi Bolay ve Çetmi mahalleleri arasında bulunan yolda dün geceden bu yana devam eden yağış nedeniyle heyelan meydana geldi. Heyelan sebebiyle Bolay mahallesine ulaşım şu an için sağlanamıyor. Mahalle sakinlerini de görebiliyoruz. Buraya kadar geldiler. Yolun çöktüğünü görebiliyoruz. Belediye ekipleri de iş makineleriyle bir yandan yolu açıp e, temizleme çalışmalarını devam ettiriyorlar. Neler yaşadınız peki?
Ulaşım yok. Pek bir şey değil. Korktuk sadece. Hasta hasta o zaman korktuk yani başka bir şey yok.
Yani şimdi hastamız falan olsa
Bir an önce yeni yolumuzun yapılmasını istiyoruz.
Kar sularının erimesi ve yağmurun şiddetli yağması sonucu e, barajların, e, sel kıranların taşması sonucu aşağıdan e, dere yatağından e, arazinin alınması sonucu heyelan meydana geldi. Toprak kayması oldu. Yolları kapattık. Herhangi bir sıkıntı yok. Büyükşehir Belediyesi de çalışmalara başladı. Takriben bir iki saate kadar yollarımız açılır. Yok, evlere şikayet bir durum yok. Sadece yolumuz kapandı sabaha kadar. Ee, Çetmi Yaylası'ndan ulaşım sağlanıyor. Herhangi bir tedirginlik yaşamadık. Ee, bir sağlık sıkıntısı olmadığı müddetçe her şekilde ulaşım sağlanacağına inanıyoruz.